Borsa İstanbul'a 3 yılda 3 milyon yatırımcı girdi ki çoğunluğu 15-20 yaş arası gençler, yani Z kuşağı. Ama hızlı kazanmak için spekülatif hisselere yatırım yapınca harçlıkları borsada kaybedip geldikleri gibi çıkmaya başladılar. Peki kim kazandı? Borsacıların deyimiyle yaşlı kurtlar.
Şimdi hocam <clears throat> bizde 3 milyon 700 bin lot var. Tamam mı? 200 daha alacağım diyorum, 4 milyon. Sizde toplam 400 bin. Hadi 300 bin alsanız 700 bin lot var. Şimdi hisseyi yukarı taşırız. Orada kim kimi vuracak şeyi olmaz. Herkes zaten hani tutarsa 300'e mesela taşırız. O şekilde şey yaparız. Yani 300'e çıksak 150'ye kadar siz kalmazsınız. Yani biz mesela 4 milyonla satmayacağız zaten. Hani bu biliyorsun bir tahtacı takası topladığı zaman toplamak zor olduğu için o hissenin kökünü hiçbir zaman bırakmaz zaten.
Evet, bir tahtanın takasını toplamak zordur. Manipülatör için gerçekten zor bir süreçtir. Hisse senedine göre değişen bu tarz mal biriktirme alanları 5 yıl, 10 yıl sürebilirler ve yatay bir dönemde zikzaklı bir piyasa ile mal biriktirilir. Yeterli malı toplayan piyasa yapıcı artık görselde bir formasyon görüntüsü oluşturmak ve teknik kırılım yapmak üzere hacimle bunu desteklemek zorundadır. Bu tarz mal biriktirme dönemleri yatırımcı için çok zorlu bir süreç, can sıkıcı ve dayanılmaz bir boyuta ulaşabilir. Ama RSI göstergesinde biz bu sürecin tahta yapıcı ya da piyasa yapıcı tarafından malın biriktirdiğini görebiliriz. Piyasa yapıcı yeterli lotu toplamış ve operasyonu başlatmak için hazırdır. Bunun için öncelikle teknik görselde göreceğiniz üzere bir formasyon görüntüsüyle yolculuğu başlatır ve birinci impuls dalgayı devam ettirerek beklenen birinci dalga tamamlanmış olur. Bu tarz hareketlerin klasik göstergesi rekor hacimle desteklenmesidir. Piyasa yapıcı öncelikle teknik kırılım sonrası birinci impuls dalgasının boyunu ayarlamak durumundadır. Genelde bu formasyon derinliğinin 1K, 2K, zaman zaman 3K derinliği kadar olabilir. Elbette bu süreçte piyasa koşulları da ön plana çıkmaktadır.
Burada birinci impuls dalganın boyu kesinlikle ön planda değildir. Gidebildiği kadar götürülmesi önemlidir. Çünkü operasyon Elliott dalga teorisine göre planlanmalı ve önemli olan üçüncü dalganın uzunluğudur. Birinci dalganın düzeltmesinden sonra bir ABC düşüşüyle genelde altın oran 61.8 veyahut da Fibonacci 786 seviyesine kadar bu düşüş gerçekleşmelidir. Bu düşüş aslında büyük operasyona başlamadan önce hisse senedindeki küçük yatırımcıyı veyahut da diğer hisse senedi yatırımcılarını tamamen dökmeye yöneliktir. Artık Elliott dalga teorisi kaçınılmazdır. Buradan başlayacak bir hareketle uzun üçüncü bacak hareket başlar ve genelde biz bu hareketin Fibonacci 1618, 2618 ve katları olan seviyelere kadar çıkması beklentiler dahilinde olmalıdır. Genelde 4618 üzeri hareketler balon hareketler olur. 5618, 6618 seviyelerine kadar operasyon yönetilebilir. Artık piyasa yapıcı tarafından birinci impuls dalga başarıyla tamamlanmış olup düzeltme sürecinde de yeterli çırpma yani mal biriktirme alanı, ikinci mal biriktirme alanı tamamlanmış ise operasyonun varış noktası yani kar realizasyonu ya da piyasanın tabiriyle mal dağıtma bölgesi belirlenir ve hedefe doğru yolculuk başlar. Hedefe koşarak giden piyasa yapıcı malı varış hedefinde hızlıca dağıtır ve çok sert hareketlerle piyasayı yıkar. Hadi gelin yakın zamanda Nibaş hisse senedinde yapılan operasyona gidelim. Unutmayın, öncelikle mal biriktirme dönemi 5 yıl 10 yıl kadar sürmesi lazım ve hacimde teknik bir kırılım görmemiz gerekiyor. Bu tarz dönemlerde yatay fiyat hareketleri görsek de RSI bize her zaman yönün yukarı olacağını aslında söyler. Başarılı bir şekilde mal biriktirme alanını tamamlayan piyasa yapıcı, formasyon görüntüsü olarak bir çanak kulp teknik kırılımıyla harekete başlar ve birinci dalgayı götürebildiği kadar 1K, 2K, belki de 3K kadar götürerek artık ABC düşüşüyle teknik bir düzeltme yapmaktadır.
Buradaki teknik düzeltme hisse senedindeki operasyon için gerekli bir durumdur. Fibonacci 61.8 ve 786 ideal bölgesine çekilerek Elliott dalga teorisi ve uzun 3. dalgayı hazırlamak için bu çalışma yapılmalıdır. Birinci dalgayı piyasa koşullarına göre yapan tahta yapıcı daha sonra ikinci dalga seviyesindeki mal biriktirme alanından çıktıktan sonra üçüncü dalgayı oluşturmak için harekete geçecektir. Birinci dalga sonrası ikinci düzeltme dalgası iyi piyasalarda altın oranı olan 61.8 seviyelerinde olurken gelişmekte olan ülkelerde ya da yan tahta dediğimiz hisse senetlerinde Fibonacci 786 seviyelerine kadar görülebilmektedir. Piyasa yapıcının artık son bir görevi kalmıştır. O da en eski zirvesi yani tarihi zirvesi üzerinde kapanışlar yaptırmaktır. Bunu da yaptıktan sonra artık kağıt üzerinde trend temelli Fibonacci ile birinci dalga bellidir, ikinci dalga bellidir. Tarihi zirve geçtiği için üçüncü dalga ve dördüncü dalga hatta beşinci dalga seviyeleri net bir şekilde hedeftir. Elliott dalga teorisi ve trend temelli Fibonacci kuralları gereği 1618, 2618, 3618 bölgeleri kritik seviyelerdir ve bu seviyelerde kar realizasyonları, hisse senedinde satış baskısı görülebilir. Piyasa yapıcı mal toplu fiili dolaşım oranı az olan bu hisse senedinde Telegram gruplarına veya WhatsApp gruplarına davetiye çıkararak malı yukarı sürmeleri konusunda kendisi hiçbir şey yapmadan izlemeye çekilir. Telegram veya WhatsApp grubuyla birlikte burada işlem yapan yatırımcılar pozisyon açtıklarında sürekli kazanırlar. Çıkarlar, tekrar kazanırlar, çıkarlar ve hisseye alışırlar. Burada piyasa yapıcı küçük yatırımcıları ya da Telegram grubundaki bireylerin hisse senedinin popülaritesini arttırmak için buna müsaade etmesi lazımdır. Artık balon olan bölgede iş işten geçmiştir. Hisse senedinde kalan yatırımcıların hissede çıkması mümkün değildir. Çünkü taban taban serileriyle hisse senedi inanılmaz bir şekilde en dip noktalarına kadar çekilir ve hiçbir şekilde yatırımcıya çıkış fırsatı vermez. Artık piyasa yapıcı başarılı bir şekilde operasyonu tamamlamıştır. Operasyon sonrası hisse senedinin dipteki lotlarını toplamak için yıllarca yatayda tutmak zorundadır. Piyasa yapıcı hisseyi asla terk etmeyecektir.
En uygun fiyattan hisseleri toplamak için kademelerde bariyer blokaj sistemini uygulayarak hisse senedinin uzun süre yatayda kalmasını sağlayacaktır.
Yani biz mesela 4 milyon mal satmayacağız zaten. Hani bu biliyorsun bir tahtacı takası topladığı zaman toplamak zor olduğu için o hissenin kökünü hiçbir zaman bırakmaz zaten.
Hocam zaten bu hisse 200'e 300'e vurulup tekrar aşağıya doğru bir 100'e vurulsun. Ondan sonra 100'den tekrar yukarı çıksın. Zaten o zamana kadar herkes sendeki mallarını boşaltır. Yani onlar bence sorun değil. Bence sadece sorun şu 100'e gidelim ya.
Hayır, bir yer mesela %150'de yatayda bırakırız yani. Olmazsa tahtacının sabrı da var, zamanı da var.
Soner hocam.
Hani siz vurursunuz aşağıya, biz yataydan çıkarız. Sorun değil.
Soner hocam sen şey yap ya.
Hocam sen dinliyorum.
Sen şu 40-50 milyonu çıkart da ortaya. Sen de bir destek at, el at da bu işi sağlıklı bir şekilde yap, çıkaralım ya.
Hocam zaten biz Isabella Hoca'yla sabah da konuştuk, bu konuyu halledeceğiz inşallah. Onda sorun yok.
Hadi, hadi görüşürüz.
Aynen, aynen Soner, sana güveniriz.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.